Şimdi biz bu hani ruhi terbiye dedik ya, ruhi terbiye dediğimiz zaman ilk birinci olarak ne gelir? Arkadaşlar birincisi aklın eğitimidir ya. Aklın neyidir? Eğitimidir. Şimdi burada aklın eğitiminden kastımız ne arkadaşlar? Biz neyi kastediyoruz? Bir kere aklın eğitimindeki birinci adım kişinin normalde eğer buna şeyi varsa, istidadı varsa, yani kabiliyeti varsa, zamanı varsa, şartları bunun için müsaitse kişinin ilim tahsil etmesidir. İlim tahsil ederken yapması gereken şey nedir? Merdiven altı yerler değil de ümmet tarafından kabul gören, dünyadaki diyorum, dünyadaki ilim merkezlerine bir şekilde ne yapmasıdır? Gitmesidir. Kendi coğrafyasında ortak kabul gören ilim merkezlerine ne yapmasıdır? Gitmesidir. Bak bu şey, bu ortak fikir anlayışı çok önemli arkadaşlar. Biz üç beş grubun, üç beş cemaatin, üç beş kişinin üzerinden bir hak batıl değerlendirmesi yapamayız. Bu insanı yanıltır çünkü. Peki ben nereden bileceğim adamın doğru söyleyip söylemediğini? Benim elimde bir kıstas olması lazım değil mi? Bakın bu hayatta yaptığımız aslında bizim normal her işte yaptığımız kıstastır bu. Nedir? Bir şeyin doğru olup olmadığını neye göre biçeriz? Neye göre belirleriz? O işin uzmanlarının o konudaki görüşlerine göre biçeriz değil mi? Mesela bir arabanın kaliteli olup olmadığını neye göre biçeriz? Yani eğer hiçbir şey bilgimiz yoksa o işin uzmanlarının yorumları, söylemleri üzerine. Bakın bugün basit bir ürün alacağımız zaman hangisindeki yorum daha çoksa, hangisinde söylenen söz, tecrübe daha güzel izah edildiyse ona göre ne yapıyoruz? Ona göre o işe yöneliyoruz. Peki şu anda herkesin böyle bir istidadı olmayabilir. Tabii yani şimdi ilim yapma gibi bir şeyimiz yok. O zaman yapılması gereken şey ne arkadaşlar? O zaman yapılması gereken şey şu. İnsanın mesela kitap okumak da bir akıl eğitimidir. Ona göre hani insanın haşır neşir olacağı, vaktini harcayacağı en azından güzel ona bir İslam anlayışı, Kur'an anlayışı, peygamber anlayışı sunabileceği, yine dediğim gibi ortak bir şekilde seçilmiş kitapları ne yapmak? Okumak bu anlamda bir eğitimdir. Aklın eğitimlerinden bir tanesidir. Peki hadi ya ben kitap da okuyamıyorum ya hocam. Ne yapacağım o zaman? Kitap okunan, doğru kitapların okunduğu ilim meclislerine gideceksin o zaman. Doğru kitapların doğru referanslar üzerinden oluşan ilim meclislerine gideceksin ki ne yapacaksın? Oralardan istifade edeceksin. Bu nedir? Bu aklın eğitimlerinden bir tanesidir. Mesela ben bir tanesini somut olarak söylüyorum. Somut. Hani hiç şey yapmaya gerek yok. Bakın bakın mesela bir yerde Risale-i Nur okunuyorsa, çok fazla yorumlara girmeden Risale-i Nur metni okunuyorsa bu Allah'ın izniyle doğru bir nedir? Akıl eğitimi yöntemidir anlamına geliyor bu. Çok açık konuşuyorum, net. Neden?
Çünkü neredeyse yani İslam ümmeti Risale-i Nur'ları ne yapmıştır? Başlarına tac etmiştir. Bugün Mısır'da da bu böyledir. Başka coğrafyalarda da böyledir. Sufiler yanında da böyledir. İslam davetçileri yanında da bu böyledir. Başka ilim halkalarının yanında da bu böyledir. Kişi Risale-i Nur'u ele alıp, tamam mı? Ne yapabilir? Yani ben şu anda şunu demek istiyorum. Yani somut, somut veriler üzerinden şey yapıyorum. Şimdi biz birbirimize tanışıyoruz az çok. Birbirimizi tanıyoruz, ediyoruz. O ayrı bir mevzu. Ama şimdi şunun için diyorum. Hani bir kimse çok fazla yorum kattığı zaman belki şu olabilir. Adam Risale-i Nur'u kendine sözde rehber edinmiştir. Tamam mı? Ama Risale-i Nur üzerinden insanları ne yapıyordur? Bir şekilde etkileyip yani Allah'a değil de kendine davet ediyordur. Evet, çünkü Risale-i Nur'lar insanı ne yapar? Allah'a davet eder. En güzel tarafı da budur zaten. Allah'ı tanıtır sana. Bizim aklın terbiyesinden kastettiğimiz ne olabilir ki başka? Yani aklın Allah'ı tanımasıdır. Allah'ın istediği bir şekilde düşünce tarzının oluşmasıdır. Bu anlamda bunlar çok değerli hususlardır. Mesela Riyaz Salihin çok değerli bir kitaptır bu anlamda. Risale-i Nur örnek verir. Riyaz Salihin'i bu anlamda ne yapabiliriz? Örnek verebiliriz. Yani kitap bazlı düşündüğümüz zaman budur. Ama asıl olan şey ilim bazlı, alim bazlı düşünebilmemiz lazım. Yani tabi burada aslında burada problem oluşuyor. Şimdi diyeceğiz ki biz burada haklı olarak yani biz tam da öyle, şimdi herkes iyi alim veya iyi hoca olduğunu söylüyor. Hani e, biz ona nasıl şey yapabiliriz değil mi? Güvenebiliriz e, diyebiliriz. En önemli buradaki hususlardan bir tanesi de yine arkadaşlar şu. Anlatılan şeyler bir, adamı belirli bir, İslam'ın belirli bir yönüne mi çağırıyor? Bu bir. İkincisi, ümmet tarafından anlatılan şeyler nasıl görülüyor? Şimdi adam öyle bir şeyden bahsediyor ki örneğin. Öyle bir şeyden bahsediyor ki ya ben dışarıya çıktığım zaman dışarı dünyadaki Müslümanların hepsi bu görüşü kabul etmiyor ya. Ha, orada bir durman lazım. Hemen biz şöyle yapabiliriz. Bir genç hemen hızlı davranıp ne yapabilir? Şunu yapabilir. Bunların hepsi batıl düşünüyor, yanlış düşünüyor. Kur'an ve sünnetten uzak düşünüyor. O kadar çabuk acele bir karar veremezsiniz. Bunu yapamaz. Bu Kur'an'ın metodu değil. Peygamber aleyhissalatü vesselam metodu değil. Peygamberlerin metodu değil. Peygamberler bile ilk mucizeden sonra hemen bitmiyordu iş toplumuyla arasında. İkinci bir mucize getiriyor. Onlarla etkileşim içerisinde, onlarla iletişim içerisinde bu devam ediyor. Ha, bu konuda birincisi ne dedik arkadaşlar? Aklın eğitimi. Aklın eğitiminden sonra da neyi geliyor arkadaşlar? Ruhun eğitimi. Ruhun eğitiminde de en önemli faktör nedir? Farz ibadetlerden sonraki en önemli faktör nedir? Zikirdir. Tabi. Allah'ı zikretmek. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor? Ela bi zikrillahi tatmainnel kulub. Kalpler ancak ve ancak neyle huzura kavuşur? Teskin olur. Dinginliğe kavuşur. Kendine gelir. Artık algılarında bir güçlenme olur. Allah'a yakın olur. Neyle? Zikrullah'la. Fezkurullaha zikran kesira. Allah'ı çok anın diyor Allah Azze ve Celle. Münafıklar hakkında da ve la yezkurunallaha illa kalila. Onlar Allah'ı çok az anarlar diyor. Münafıklar hakkında. Ha, demek ki zikrullah bu anlamda ne yapıyor? Ruhun terbiyesinde ikinci basamağı oluşturuyor. İkinci basamak. Birincisi aklın eğitimi. İkincisi ruhun eğitimi. Ruhun eğitimindeki en önemli basamak nedir? Bakın farzlardan sonra diyorum ha. Farzdan sonra nedir? Zikrullah'tır.
Niye? Çünkü yine bir diğer bir nedeni de en kolay ibadet şekillerinden bir tanesi olmasından dolayı. En kolay. Mesela bir namaz belirli bir zaman, belirli bir mekan, belirli bir ortam, belirli bir hazırlık içerisinde olması gerekiyor. Doğru mu? Ama Allah Azze ve Celle'yi zikir öyle bir şey mi? Abdestsiz de yapabilirsin. Cünüplüyken de yapabilirsin. Tamam mı? Yani ne bu üzerine necaset bulaşmış olsa bile yapabilirsin. Yan yatarken de yapabilirsin. Oturarak da yapabilirsin. Çalışırken de yapabilirsin. Her zaman yapabilirsin. Bugün biz Somuncu Baba Hazretleri diyoruz değil mi mesela? Bursa'nın ileri gelen bilinen zatlarından bir tanesi. Somuncu Baba diyoruz. Ney bu adam? Neyci? Ha, somuncu değil mi? Ne demek yani somuncu? Fırıncı değil mi? Ya fırıncıyken nasıl evliya oluyor bu ya? Nasıl olur da mesela sürekli zikir halinde olabiliyor bu? Yani sürekli büyük bir evliya bir zata dönüşebiliyor bu. Yani çalışmadan, gayret etmeden mi öyle oldu? Hayır, kesinlikle değil. Aynı zamanda çok iyi bir zahit bir zattır. Sufi bir zattır. Neyle oluyor bu? Gayretiyle, ama işindeki işi ona ne yapmıyor? O şeye engel olmuyor. Bakın bugün bizim en büyük putlarımızdan bir tanesi, iş dünyamızda bizi ikna eden şeylerden bir tanesi nedir arkadaşlar? İşlerimizin bahanesidir. Doğru mu? İşlerimiz çok bizim büyük bir bahane değil bizim için. Soruyorum, doğru mu, öyle mi? Yani işlerimiz mesela çok şey için bahane. Bakın ruhi terbiyedeki ikinci basamağı zikir olarak söyledik. Zikir için bahane olabilir mi? Vallahi değil. Sadece alışmayla alakalı olan bir şey. İnsanın sadece buna alışmasıyla olan bir şey. O zaman da ne yapacağız alışmak için? Zikir meclislerinde veyahut da arkadaşlarımızla oturduğumuzda Allah'ı zikredeceğiz. La ilahe illallah zikri olabilir bu, salavat olabilir bu. Örnek veriyorum. Bunu kendimiz ya da terbiye edeceğiz. İlla ki belirli bir ritüeller içerisinde olması gerekiyor. Üç kişi, bir, beş kişi birleşip Allah'ı zikredebilirler. Sahabeler bunu yapıyorlardı. Buhari hadisinde ne diyor? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam çıkıyor. Sonra diyor ki, bakıyor orada sahabeler oturmuşlar. Diyor ki ne yapıyorsunuz burada? Ya Resulullah, Allah'ı zikrediyoruz. Allah'ı zikrediyoruz. Sizi burada Allah'ı zikirden başka bir şey oturtan bir neden yok mu? Yok ya Resulullah. Başka bir neden yok. Diyor ki vallahi ben bunu, bu soruyu size sormamın nedeni siz cevap verdikten sonra inkar için sormadım bunu. Niye sordum? Allah diyor ki ben katımdakilerine onlarla övünüyorum. Onların yaptığı bu işten dolayı. Buhari'de geçiyor hadis. Hazreti Muaviye'nin rivayet etmiş olduğu hadiste geçiyor bu. Yani bakın bu yapılabilecek bir şey demek. En büyük delili neden yine? Nereden? Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Öyle erler vardır ki, Allah erleri vardır ki, Allah'a samimi anlamda gönül vermiş kimseler vardır ki, la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Ne ticaretleri ne alışverişleri Allah'ı zikirden onları ne yapar? Alıkoy. Buradaki ilk temel şey tabii ki farz olandan kasıt Kur'an-ı Kerim'de. Bu ilk başta burada namazdır. Ama ondan sonra onu ne yapabiliriz? Onu çoğaltabiliriz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde ne diyor? Bir mecliste diyor Allah kelamı anılmıyorsa o meclis hakkında diyor tiyaratun diyor. Tiratun mu diyor ya da tiyaratun olması lazım. İki lafızdan bir tanesi. Hüsran meclisidir. O meclis bedbaht meclistir. O meclis mundar meclistir. Murdar meclis diye bu anlamlara gelecek bir ifadeden bahsediyor. Şimdi mesela biz buna dikkat edebiliriz. Bir mecliste oturuyorsak sohbet için, çay için orada Allah kelamını konuşmadan kalkmayacağız hocam. Yani zikretmeden, Allah'ın zikri geçmeden kalkmayacağız. Somut olarak da söylüyor mesela. Hangi zikirdir diyor?
Mesela bir tanesi Subhaneke Rabbi, Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bir tanesi bu mesela. Allah'ın zikredilmesi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın anılması, salavat getirilmesi. Bunlar meclislerin, Müslüman meclislerinin süsleridir bunlar. Bunlara önem vermemiz lazım. Bu ruhi terbiye dediğimiz birincisi aklın eğitimi arkadaşlar. İkincisi ruhun eğitimi. Ruhun eğitimi içerisinde çok şeyler var. Tabii bu çok basit bir konu değil. Çok geniş bir konu ama önemli bir konu. Ruhun eğitimindeki en temel faktör de nedir? Zikrullah'tır. Diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste Ela edullukum ala milakil emri kullihi, size bütün işlerin özünü de söyleyeyim mi diyor. Ne diyor? Zikrullah. Allah'ı zikretmektir diyor. Evet, Allah'ı zikretmektir. Peki hangi zikri yapacağız? Bunu da hemen sorabiliriz arkadaşlar. Şimdi terbiye olabilmek için hangi zikri yapacağız? Yine alimlerin efendim? Yok. Yok, o da değil. Bunların hepsi güzel zikirler. Zikir, diyorlar ki bir kimse eğer ki irşat olmak istiyorsa, yönlendirilmek istiyorsa Allah tarafından, yani bir şeye yönlendirilmek istiyorsa terbiye anlamında, bakın bu terbiye için söylüyorum. Yoksa en faziletli zikir la ilahe illallah'tır şüphesiz. Yani eftalu zikrin ma kultuhu ene ve nebiyyine min kabli la ilahe illallah. En faziletli zikir ben, benim ve benden önceki peygamberler dediği şey nedir diyor? La ilahe illallah'tır diyor. Ama insanı yönlendirici, terbiye edici olanlardan bir tanesi nedir? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a salavat getirmek. Evet. İnsana ne yapar? Bu yönlendirir, insanı bu terbiye eder. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain.